Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyorum. Ee, bu telefonda biraz sorunluk oluyor arkadaşlar. Şimdi az sonra videoya başlıyorum. Ee, şu an kamerada elimde görüyorsunuz. Yanımda hiç kimse yok. Tek başımayım. İnşallah yine bozukluk yine çıkmaz da. Şimdi bugün hem tarlaların yanına hem de kız tavlamaya gideceğim. Bir kızla tanışmaya. Mavi şapkalı. Selam, tanışabilir miyiz? Selam, tanışabilir miyiz? Ülken misin sen, nesin? Selam, tanışabilir miyiz? Sen de mi istemiyorsun? Neyse. Ben buraya girmek istemiyorum şu an. Ee, arkadaşlar şu an reklamda, kusura bakmayın. Bazen burada reklam çıkabilir. Neyse. Hey senin de reklamını. Tamam, reklamımız gitti. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazen reklam çıkabilir. Bu normal bir oyun değil. Google'dan, Poki'den bir oyundan girdim bu oyuna. Ücretsiz bir şekilde. Şu an gidiyorum arkadaşlar. Bu oyunda bir şeyler de alabiliriz yani. Arkadaşlar şuradan bir yanıma çanta almak istiyorum. Bakın çantalardan hangisini alabilirim? Ee, abi şimdi yanıma çantadan bunu almak istiyorum. Tamam, kabul kabul. Böyle parlak bir renk olsun. Tamam, çantamızın rengini de değiştirdik. Böyle yeni yeni şeyler oluyor arkadaşlar bu oyunda. Burada V I P odası var ama girsem mi? V I P odasına gir diyenler like atsın abi. Like atarsanız V I P odasına gireceğim. Neyse. Aa, on iki yıldız nerede oldu ya? Az önce on bir yıldız değil miydi bu? Neyse. Burada daha çok şeyler var. Neyse, ben kamerada video çekiyorum arkadaşlar. Bu bölüme kocaman bir abone. Hepsini yap. Abone ol, like at, bildirimleri aç, beğeni yap.
Yorum yap. Yani istediğinizi yazabilirsiniz. Bu normalde ücretsiz. Arkadaşlar şurada sarı kolyemi görüyor musunuz? Birazcık kamerayı yakınlaştırayım. Şu kolyeyi görürsünüz bakın. Orada az önce bir kolye vardı. Az önceki kol gördüysen abone ol. Abone ol. Oradaki kişi. Neyse V I P odasından artık çıkacağım. V I P odasında işim kalmadı. Aa, şuradan bir bileklik gibi bir şeyler alayım. Dur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu bilgisayarda da rep, reklam çıkabiliyor bazen. Bu bilgisayarda bazen reklam çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi oyuna tekrar geldim. Ee, bir şeyler seçecektim. Saat. Tamam, saatimizi de ayarladık. Bu rengi çok severim ben arkadaşlar. Yani bu ne? Lan küpe ne alaka? Ben kız mıyım da küpe? Küpe ne alaka? Buraya küpe, ha kızlar taksın diye. Bu, bu arada hep kızlar oynayacakmış. Ama ben biraz erkekler de oynasın ya. Hep kızlar değil. Selam güzelim, tanışalım mı? He? Tanışalım mı? Kırmızı etekli tanışalım mı? Senin adın ne? Yaşlı nene misin? Siz daha daha oyuna yeni mi giriyorsunuz? Arkadaşlar bu arada bu oyuna ilk bizden kıyafetler böyle çıkıyor. Sıfırlanmış oluyor yani. Ben ilk o bu oyuna başladığımda da böyle olmuştu. Ben sonradan da uyuyacağım zaten. Ama birazdan uyurum belki. Bu oyun genelde ücretsiz. Google'a girip Poki yazıp buradan oyun oynayabilirsiniz. Anını. Nereye düştüm lan ben? İmdat! Sesimi duyan yok mu? Az önce nereden düştüm ben oraya ya? Orası neresiydi ki? Bembeyaz bulutların yeri gibi bir şeydi. Kodlar diyor. Kodlar ne? Neyse neyse dokunma şimdi, tehlikeli bir şeydir, satın almasını isteyecek. Arkadaşlar vallahi dün sormayın dün başımıza gelenlerin başımıza neler geldi. Yanlışlıkla bir oyun satın aldık. Dedim bu nasıl oldu? Her ay faturayla bir de annem o oyunun parasını da ödeyecek her ay.
O oyunun içinden de bana para gelir. Güzelim. Ya güzelim, ben seni çok sevdim ya. Gel bir kahve falan içelim. Ismarlayayım ben sana. Arkadaşlar, bu kadın beni beğenmedi.